Mensubu arkadaşlarım, hepiniz e, hoş geldiniz bugünkü basın toplantımıza. E, sizleri e, bir araya toplamamın amacı e, yirmi üç Aralık'ta Elruha Oteli'nde yapılacak olan Şuro, yani Şanlıurfa Rehberler Odası'nın e, Yönetim Kurulu Başkanlığı'nın seçimleri var. E, bu seçimlerin e, adaylarından biri de, başkan adaylarından biri de benim. İsmim Ayşe, Ayşe Açanal. E, Urfalıyım. E, yani hakiki Urfalıyım diyeyim. Yani Urfa'nın yerlilerindenim. E, Harran Üniversitesi'nde öğretim görevlisiydim yabancı dillerde. Yabancı dilim İngilizce. E, ve iki yıl önce emekli oldum Harran Üniversitesi'nden. O nedenle de Şuro Başkanlığı'na aday olarak kendimi uygun gördüm. Şu anda e, herhangi bir kurumda çalışmıyorum, emekliyim. Herhangi bir özel işim yok. E, yani e, başkan olduğum takdirde tamamen kendimi Şuro'ya ve Şuro çalışmalarına e, verebilirim. E, tamamen bu işe odaklanabilirim. Çünkü başka yapacak bir işim yok şu anda. Yaş olarak da kendimi hazır hissediyorum. Çalışma olarak da kendimi hazır hissediyorum. Seçimler az önce de belirttiğim gibi yirmi üç Aralık'ta olacak. Şu anda üç adayız seçimler için başkanlığa. Bunlardan biri ben, diğeri Müslüm Akay kardeşimiz. Müslüm Akay da şu anda Asil Otel'in sahibidir kendisi. Asil Oteli işletiyor. O da bir turizmcidir. Daha önce turizm lisesinde İngilizce hocasıydı o da. O da emekli oldu ve oteli var şu anda. Asil Oteli'ni işletiyor. Diğer bir adayımız da Selim Bakır. Selim Bakır da yine rehber arkadaşımızdır ve şu anki Müslüm Çoban'ın yönetimindedir kendisi. Başkan yardımcısıdır Selim Bakır ve başkan adayı olarak kendisi de adaylığını ilan etmiş durumdadır. Onun da iş yeri vardır. Bakır eşyaları satan Akarbaşı'nda dükkanı var. Kendisi rehberliğin dışında o dükkanında işini yürütmektedir. Ama dediğim gibi ben şu anda tamamen e, Boşum, hiçbir meşgale işim yok ve e, şuronun bütün e, sorumluluğunu yüklenmeye hazır vaziyetteyim. E, ve e, başkanlığa adayım. Başkan olursam, başkan seçilirsem ne yapacağım diye sorulursa, öncelikle bütün rehber arkadaşlarımın haklarını ve hukuklarını adil bir düzen içerisinde çalışmalarını sağlayacağıma söz veriyorum. Bu adil düzen nasıl olur? Bizde biliyorsunuz e, sezonlar baharda ve sonbaharda, yani Nisan ayı dedi mi e, bizim turizm sezonu başlar. Kışın da vardır tek tük ama Nisan'da başlar. Bu sezonlarda e, arkadaşlar e, gelen turlara talip olurlar. Yani efendim şeyde e, kim çıkmak istiyor filan tarihteki tura, bir GAP turu var veya günübirlik bir Urfa turu var. Kim çıkmak istiyor? Ee, Ayşe rehber ben diyor veya işte e, Merve rehber ben de müsaitim diyor. E, bunların içerisinde tabii ki ilk başta müsait olan arkadaş kimse turu ona veriyoruz. Ama e, bu bizim sizlerinki gibi bizim de bir odamız var. E, WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubundan turları paylaşıyoruz. E, ben şu yönde çok titiz davranacağım. Bu tur paslaşmada e, el altından, yani e, gizli, benim e, en samimi arkadaşım kimdir? Tülay. Tülay'a diyorum ki bu tur çok daha e, önemli, güzel bir tur. Tülay, bu turu sana veriyorum. Bu doğru değil, bu etik değil. Bunu yapmayacağım, asla yapmayacağım. Kim olursa olsun, İsterse benim en yakınım olsun, bana gelen hangi tur olursa olsun, E T S'nin turu, Jolly'nin turu, yani hiçbir acenta benim için benim arkadaşlarımdan daha kıymetli değildir. O yüzden e, arkadaşlarıma teklif edeceğim. Kim ilk önce ben müsaitim derse turu o şekilde vermiş olacağım. Yani bu tur verme olayları gerçekten bazen zaman zaman sıkıntılara sebep olabiliyor. Ee, bunu özellikle yapacağım arkadaşlarıma. İkincisi, arkadaşlarımın bilgilendirilmeleri konusunda info gezileri düzenleyeceğim. Yani iki gün önce adaylarımızdan Müslüm Akay e, Karahantepe'ye götürdü mesela arkadaşlarımızı. Bunun gibi Şehsuvar Tepe var, Karahantepe var. Biliyorsunuz şu anda kazısı devam eden yedi tane tepe var. Ee, ve bir de şu var, yalnız Urfa değil, Urfa'nın dışında bize bağlı olan Van, e, Diyarbakır, Mardin, Bitlis, Tunceli, onun listesi var bende, size verebilirim hepsini. Bu e, bölgedeki arkadaşlar da bize bağlı, buradaki rehber arkadaşlar da bize bağlı. Bunları da ihmal etmeyeceğim. Bunlara da o bölgelere sık sık gideceğiz, o şehirlere, o şehirlerin de e, tarihi, turistik yerlerini, buradaki gerek oradaki rehberleri buraya, buradaki rehberleri oraya götürerek info gezilerimi devam ettireceğim. Şu anda da e, Müslüm Çoban da e, devam ettiriyordu. Bir, birkaç yere hep beraber, hatta sizden de gelen oldu. İshak kardeşimiz gelmişti, diğer kardeşlerimiz Takuran'a falan gitmiştik. Bunlar çok güzel oluyor. Yani hem yeni şeyler öğreniyor arkadaşlarımız, hem bilgileniyor, hem birbirimizle dayanışma, kaynaşma içerisinde oluyoruz. Bunları ben de devam ettireceğim, yapacağım. Ve en önemli bir husus da e, gerekirse ayda bir veya ayda iki defa bir konu, bir konuk e, programı adı altında gerek e, bir söyleşi, gerekse yerel bir televizyonda e, görüşüp televizyon, yerel televizyon yöneticileriyle orada e, Urfa'nın veya bölgenin tarihi turistik yerlerini yetkili ağızdan birebir Azı Başkanımızı veya yine üniversiteden, Harran Üniversitesi'nden e, çok değerli arkeoloji bölümünden hocalarımız var. Mesela Mehmet Önal hocamızı davet edeceğim. Bize Harran'ı anlatacak. Mehmet Önal hocamız e, Harran'da çok güzel şeyler yapıyor. Yani Harran Kalesi'ndeki sarayı gün ışığına çıkarttı. Sanırım iki bin yirmi ikide de Haziran'da da artık orası ziyarete açılacak. Gezi yolları yapılıyor şu anda orada. E, gerek Harran e, Ulu Camii'nin gerek de Harran Kalesi'nde e, çok güzel çalışmaları devam ediyor. Onu da çağırıp davet edip o konuda e, Mehmet Hoca'dan bilgi alacağız. Veya e, Abdullah Hoca'dan, e, oradaki Ortaçağ, eski e, Ortaçağ profesörüdür. E, Ortaçağ Urfa'sını bize anlatsın diyeceğiz. Yani kendisi. E, bu şekilde e, bilgilendirmeye, bu şekilde arkadaşları, yalnız arkadaşları da değil, yani yalnız rehberleri de değil, Urfa halkına da hitap edecek. Hani yerel bir televizyonda çıktığı zaman hem rehber izleyecek onu, hem de Urfa'daki e, insanlarımız izleyecek. Dün mesela e, Şeyde Gümrük Hanı'ndaydım. Oradaki tesbihçilerden biri bana dedi ki, ya hocam dedi, biz dedi mesela Göbekli Tepe'yi bilmiyoruz dedi. Yani ne olur dedi bize de dedi biri gelse de dedi buraya hakkında bilgi verse. Yani hakkı doğru, yani o da istiyor öğrenmek. E, bu şekilde e, bilgiler, e, yani e, böyle bir yere sahip olmak da bence çok zor değil. Yani bir valilikle görüşülebilir, bir belediye ile görüşülebilir, e, yer e, konusunda bir talepte bulunabilir. O konuda ben kendimi e, yeterli görüyorum. Yani e, belediyelerle ve valilikle irtibata geçme konusunda ve bir şeyi isteme konusunda. Yani e, bir şey istiyorsam onu da illa koparttığımı alırım. Yani o konuda kendime gerçekten güveniyorum. E, Vali Bey'e veya vali yardımcılarına ya böyle böyle bir kurumuz. Artık turizm Urfa için çok önemli. Yani Urfa sesini duyurdu, yani duyuruyor değil. Bütün Türkiye iki bin yirmi ikide bu iki bin yirmide bu pandemiden sonraki bu yaşanan turizmdeki bu yoğunluğu hepimiz gördük ve aksaklıkları da gördük. İşte iki bin yirmi ikide bunların daha iyi olması için ne eksik mesela onların yapılması için gideceğiz, görüşeceğiz. Kimle görüşmemiz gerekiyorsa görüşeceğiz. Gerekirse Ankara'ya kadar gidilir. Ankara'da görüşülür. Dediğim gibi yani benim milletvekili arkadaşlarım da var, akrabalarım da var. Onlara iletirim konuyu. Bu konuda Urfa turizmine için herkes elini taşın altına soksun. Yani bizim çünkü de Harran'da, Balıklıgöl'de, Mardin'de, yani Mardin'de, Diyarbakır'da, On Gözlü Köprü'de denetleme yapılıyor. Efendim e, şeyde e, Ulu Cami, Diyarbakır Ulu Camii'nin önünde denetleme yapılıyor. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Gelen e, tur ajantaları ya rehbersiz geliyordu ya kaçak rehberle geliyordu. Bunların hep önüne geçiliyor bu sayede. Yine de var, bu kadar denetlemeye rağmen yine de maalesef e, aradan böyle şeyler çıkıyor. E, çoban e, şey başı gibi, çıban başı gibi e, çıkan e, ajantalarımız oluyor, kaçak rehberlerimiz oluyor. İşte bunların e, önüne geçmeye e, ben de devam edeceğim. Yani Müslüm Çoban'dan bayrağı dev aldıktan sonra aynı şekilde e, yanlışların önüne geçmeye, e, doğru bildiklerimizi yapmaya son hızla ve son gayretle elimden geleni yapmaya devam edeceğim. E, bu arada yer konusundan yine tekrar dönmek istiyorum. Yer konusu belli bir yerimizin olması için dediğim gibi.